Bu dersleri aynı zamanda tekrarını YouTube üzerinden seyredebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a attım bunları bizim MFL'nin kanalına. Şimdi en son kırılmayı anlatmıştık. Bugün size renkleri anlatacağım. Bakın beyaz ışık. Bu arada beyaz ışık derken doğal ışık, yani güneş ışığından bahsediyoruz. Buna çok dikkat edin çünkü bir yapay beyaz var, bir de doğal beyaz var. Burada bahsettiğimiz beyaz ışık doğal beyaz. Doğal beyaz. Yani güneş ışığı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi biz bir beyaz ışığı, yani doğal beyaz ışığını eğer prizmaya gönderirsek, bakın prizmaya gönderirsek cam bir prizmaya, bu arada Elif de geliyormuş. Onun renklere ayrıldığını görüyoruz. Şimdi bakın en az kırmızı kırılıyor, en fazla mor kırılıyor. Mor aşağı doğru bakın. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde kırılıyor arkadaşlar. Bu sırayı unutmayacağız. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. En altta mor kırılıyor. En üstte kırmızı kırılıyor. Şimdi yapay beyaza geldiğimiz zaman bakın yapay beyaz aslında 3 tane ana renkten oluşuyor. Yani kırmızı, yeşil ve mavi renklerden oluşuyor. Kırmızı, yeşil ve mavi renkler bakın bir araya geldikleri zaman neyi oluşturuyorlar? Bakın beyazı oluşturuyorlar arkadaşlar. Şimdi ayrıca iki ana rengi karıştırdığımız zaman, yani kırmızı ile yeşili karıştırdığımız zaman bakın sarıyı elde ediyoruz. Yeşille maviyi karıştırdığımız zaman çiyan, kırmızıyla mavi de karıştığı zaman neyi elde ediyoruz? Magenta renklerini. Bu üç ana rengin karışımı da bize beyazı veriyor. Bu karışım tablosunu ben size yeniden vereceğim. Bakın şu şekilde bir tablomuz var bizim arkadaşlar. Kırmızı yeşil ışık, yeşil ışık artı mavi beyazı veriyor. Kırmızı artı yeşil sarıyı veriyor. Kırmızı artı mavi magentayı verirken mavi artı yeşil ışık çiyan rengi veriyor. Şimdi genel özelliklere bir bakalım. Şu prizma ile ilgili şeyleri atladım ben de. Hani bunlar çok fazla çıkmıyor. Benim dediğim gibi bu kaynağım birazcık eski benim. Bakın neden kırmızı daha az kırılıyor? Çünkü bakın cam prizma bütün ışık renklerine aynı kırılma indisi ne uygulamıyor. En fazla, en büyük kırılma indisini mora uygularken en küçük kırılma indisini kırmızıya uyguladığı için kırmızı daha az kırılıyor. Şimdi prizmanın içinde bu renklerin hızlarına baktığımız zaman en hızlı kırmızı, en yavaş mor olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kırmızı daha hızlı olduğu için dalga boyu otomatikmen ne olacak? Daha büyük olacak. Sapma açıları burada kırılma miktarına karşılık geliyor. Bakın morun sapma açısı çok daha büyükken kırmızının sapma açısı yani kırılması daha az. Bunu hemen görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik cisimleri renkli görmeye. Bakın beyaz ışık altında bütün cisimler aslında kendi gerçek renklerinde görülürler. Şimdi burada tabii ki bir şeyimiz var ama esasen arkadaşlar ben size şunu anlatmak istiyorum. Bunun özel bir yöntemi var. Bu yöntemi anlatacağım size. Yani cisimlerin renkli görülmesiyle alakalı bir yöntemimiz var. Pratik bir bilgi. Bunu bilirseniz bu tür soruların tamamını çözersiniz. Şimdi diyelim ki bir yüzeyimiz var. Yüzey rengi. Bir de ışığımız var arkadaşlar. Işık. Bu yüzey. Şimdi olay çok basit. Diyelim ki biz sarı renkli bir ışık gönderiyoruz. Bakın sarı renkli bir ışık gönderiyoruz. Yüzeyimizde ne olsun? Kırmızı olsun. Yani ne yaptık? Kırmızı bir yüzeye sarı renkli bir ışın gönderdik. O zaman bu yüzey hangi renkte görünür? Bakın bu yüzey hangi renkte görünür dediği zaman yüzeyin ve ışığın renklerine bakıyoruz. Yüzeyin rengi kırmızı. Şimdi kırmızı ana bir renk. Ara renklere ayrılmaz. Sarıya baktığım zaman sarının aslında kırmızı artı yeşil olduğunu biliyorum ben. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ışığın içindeki ortak renklere bakıyoruz. Bakın yüzeyle ışık arasındaki ortak renklere baktığımız zaman ikisinde de kırmızının ortak olduğunu görüyoruz. O zaman bu yüzey bakın arkadaşlar ne görünecek? Göz tarafından kırmızı görünecek. Yani ikisinin ortak renginde göründü. Şimdi bakın bir tane daha örnek yapıyorum size. Diyelim ki biz ne yapalım? Renkte farklı bir renk alayım. Mesela diyelim ki işte magenta'ya yakın bir renk alalım. Magenta olsun. Morumsu bir şey ama ben buna magenta dedim. Magenta. Şimdi gene sarı renk alacağım. Yüzeye sarı ışık düşürelim. Şimdi şuna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi sarı ışığın ben kırmızı artı yeşil olduğunu biliyorum. Değil mi? Bunları kırmızı artı şuna da yeşili de yeşille çizelim.
Şimdi şeye baktığım zaman, magenta'ya baktığım zaman bakın magenta'nın ben kırmızı artı mavi olduğunu, nerede bu mavi? Şurada. Evet, mavi olduğunu biliyorum. Şimdi baktığım zaman yüzeyin rengi ile ışığın rengi arasındaki ortak rengin kırmızı olduğunu görüyorum. O zaman bu yüzey hangi renkte görünecek? Bakın kırmızı gene görünecek. Yani işin kuralı şu. Yüzeyin rengi ile ışığın rengi arasındaki ortak rengi buluyoruz. Yüzey her zaman göz tarafından o ortak renkte görünür arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıp dersimize devam edeceğiz. Bakın o zaman bunları anlamamız daha kolay. Bakın beyaz cisim beyaz ışık altında beyaz görünür. Zaten bütün cisimler beyaz ışık altında kendi gerçek renklerinde görünürler. Şimdi diyelim ki biz ne yaptık? Beyaz bir cisme mavi ışık gönderdik. Şimdi bu beyaz kırmızı artı mavi artı yeşil anlamına geliyor. Bakın ikisinde mavi ortak olduğu için göz otomatikman mavi renkte gördü. Şimdi bakın bir tane daha örnek var burada. Mesela beyaz ışık gönderiyoruz, kırmızı cisim. Kırmızı cisim tabii ki kırmızı görünecek. Yüzeyden kırmızı güçlü yansır, turuncu çok hafif yansır, yansımadığını kabul edeceğiz. Dolayısıyla göz kırmızı görür, turuncuyu görmez arkadaşlar. Gene mavi yüzeye beyaz ışık düşürdüğümüz zaman ne yapacak? Göz mavi görecek çünkü mavi çok daha güçlü bir şekilde yansıyacak yüzeyden arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunları söyledik ama bir tekrarını yapmış. Bakın kırmızı, kırmızı renk, sarı cisim. Kırmızı, sarıyı ben kırmızı artı yeşil olarak ayırabilirim. Bakın ikisinde kırmızı ortak olduğu için göz kırmızı rengi görüyor. Gene sarı verilmiş bakın zemin. Bu kırmızı artı yeşil. Yeşil ortak bu sefer. Göz o yüzden hangi rengi görüyor? Yeşil rengi görüyor. Şimdi bu böyle devam edip gidiyor. Ben burada bitireceğim. 5'e geleceğim. 5 özel bir durum. Doğal sarı. Ha. Doğal sarı bakın. Doğal sarı kırmızı artı yeşile ayrılamaz. Doğal sarı aslında bir ana renktir ve güneş ışığından gelir. O zaman bakın doğal sarı olduğu zaman bu sarı olmuş oluyor. Renkleri ayıramıyorum. Bu kırmızı ortak renk olmuyor. Ortak renk olmadığı zaman göz siyah görüyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Yeşil cisme de düşürsek gene doğal sarı ana renk olduğu için göz gene siyah görecek. O zaman demek ki renkte doğal sarıya çok dikkat edeceğiz. Doğal sarıyla yapay sarı arasındaki farkı bileceğiz. İki, doğal beyazla yapay beyazı bileceğiz. Bakın doğal beyaz güneş ışığından gelen beyazdır ve kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklere ayrılır. Bunların hepsi ana renktir aslında. Yapay beyazsa kırmızı, yeşil ve mavi renklerin karışımından oluşur. Sonra tekrar biz bunları ayırabiliyoruz.
Şimdi ikinci aşamada filtreler var. Filtre dediğimiz şey böyle renkli camlar diyebiliriz. Şimdi filtrelerde de şöyle genel bir kural var. Eğer bizim filtremiz ana renkli bir filtre ise kendi rengini ve kendi renginin bir altını bir üstünü geçirir. Ana renkli filtreler, tekrar söylüyorum, kendi rengini ve kendi, mesela burada kırmızı, bakın kırmızı renkli bir filtremiz var. Ne yapacak? Kırmızı ışığı geçirecek. Güçlü bir şekilde, iki ok güçlü demek. Sonra ne yapacak? Turuncu. Bakın turuncuyu zayıf geçirdi. Yani bir ok. Sonra neye geldi? Tabii burada bir göz olsaydı yeşil, kırmızı görürdü. Turuncuyu göremezdi. Yeşil filtreye geldiğimiz zaman bakın kırmızı yeşil filtreden geçemiyor. Çünkü ana renkli filtreler kendi renklerini ve kendi renklerinin bir altını bir üstünü geçiriyordu ve kendi renklerinde görünüyorlardı. Dolayısıyla ana renkli filtrede kuralı söyledik. Gelelim ara renkli filtrelerde kuralı. Şimdi ara renkli filtrelerde kural ikiye ayrılıyor. Bir sarı için kural, bir de genel kural. Şimdi genel kuralı söyleyeyim ilk önce. Ara renkli filtreler kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçirirler. Kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçirirler. Ayrıca sarı filtre gene kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçirirken mor hariç bütün renkleri de geçirir. Bakın mesela burada sarı arkadaşlar, sarı. Şunu değiştirelim bir saniye. Şunu sarı yapayım. Bakın sarı renkli filtre, bu sarı renkli filtre sarıyı güçlü geçirmiş arkadaşlar. Çok güçlü geçiriyor sarıyı. Sarıyı çok güçlü geçiriyor kendi rengini. Kendi rengini oluşturan renkleri de yani kırmızı ve yeşili de güçlü geçiriyor. Dikkat edin, bakın kırmızı ve yeşil de ne yaptı? Güçlü geçirdi. Ama ayrıca turuncu ve maviyi de zayıf geçiriyor. Bakın göz baktığı zaman şurada kırmızı filtre zaten ana renkli filtre kendi rengini ve bir altını geçirecek. Dolayısıyla göz burada kırmızı görecek arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir örnek daha var. Yeşil renkli filtre ne yapmış? Kendi rengini güçlü geçirirken, bakın kendi rengini güçlü geçirirken kendi renginin bir altını bir üstünü, şurada yanlış çizmişler, iki ok, bu tek ok olacak. Kendi rengini bir altını ve bir üstünü de geçiriyor. Sonra sarı filtreye geliyor. Sarı filtre hatırlarsanız kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçirir. Dolayısıyla bakın en sona mavi de geçecek. Ama yeşil güçlü geçtiği için göz burada ne görecek? Güçlü olan rengi algılar. Bakın göz asla zayıf olan rengi algılamaz. Göz yeşil olarak algılar gelen ışığın.
Böylelikle bunu bitirmiş olduk. Bir de boya renkleri var arkadaşlar. Boya renkleri aslında müfredatta soru olarak gelme ihtimali çok düşük. Çünkü boya renklerinin karışımı müfredatta yok aslında. Fakat biz basitçe onlara da şöyle bir değinelim. Ben siyah kullanacağım. Çünkü renk seçerek zaman kaybetmek istemiyorum burada. Bakın siyah yuvarlaklar çiziyorum buraya. Şimdi burada şöyle söyleyeyim size. Şeydeki ışıktaki ara renkler boyada ana renktir. Yani hangi renkler? Çiyan, magenta ve sarı. Çiyan, magenta ve sarı bakın ışığın ara rengiydi. Boyanın ana renkleri. Boya derken de matbaadaki renklerden bahsediyoruz. Sulu boyada falan karıştırırken kullandığımız renklerden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Şimdi bunların karışımında ortası bakın siyah olur. Ya da şöyle de yapabiliriz. Siyah. Şimdi peki çiyanla magenta karışırsa ne olur? Bakın çiyanla magenta karışırsa ne olur? Çiyan neydi? Bakın yeşil artı maviydi hatırlarsanız. Şimdi magenta neydi? Kırmızı artı maviydi. Sarı da kırmızı artı yeşildi. Şimdi bakın bunların karışımlarında ortak renkten gene bulabiliyoruz. Mesela çiyanla sarı karıştığı zaman ortak renk bakıyorum yeşil. Dolayısıyla burası yeşil olur. Bakın mesela çiyanla magenta karıştığı zaman burası mavi. Çünkü ortak renk ikisi arasında mavi oluyor. Sarıyla magenta karıştığı zaman burası kırmızı oluyor. Bunlar da bunların karışımlarını bu şekilde veriyor arkadaşlar. Şimdi soru çözmeye geçebiliriz arkadaşlar. Şuradan itibaren bakın birinci sorumuz, daha doğrusu yedinci soru olarak başlıyor burada. Yeşil renkli kitaba kırmızı ışık altında bakan gözlemci kitabı nasıl görür? Bakın kitap yeşil, ana renk. Düşürülen ışık ana renk. Arada bir ortak renk olmadığı için göz burada otomatikmen siyah, yani hiçbir şey görmeyecek arkadaşlar. Doğru cevabımız da Ceyhan olacak. Şimdi yeşil ışık altında bir kitaba bakan gözlemci kitabı yeşil renkte görüyormuş. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Kitabın gerçek rengi yeşil olabilir. Ne olabilir? Beyaz olabilir. Başka ne olabilir? Sarı olabilir arkadaşlar. Yani kitap bu üç renkten biri olabilir. Nedeni şu.
Beyazın içinde zaten bütün renkler var. Ortak renk var. Sarının içinde yeşil olduğu için yansıtır yeşili. Dolayısıyla hangisi olamaz diye soruyor bize. Tabii ki burada çiyan olabilir mi? Çiyanı unuttuk. Bakın çiyan da olabilir değil mi? Çiyanın içinde de yeşil var. Onu da ekleyeceğiz. Bakın mavi olamaz çünkü mavi ana bir renk. Mavi bir yüzey yeşil ışığı yansıtamaz ve siyah görünür. Şimdi aynaya geliyorum arkadaşlar. Bakın aynada rengin, çukur aynada rengin bir önemi yok. Yani renk odak uzaklığını değiştiremez arkadaşlar. O yüzden bu sorunun cevabı Adana'dır. Yani nereden gönderirsek gönderelim ya da hangi renkle gönderirsek gönderelim, hepsi aynı yerden geçecek, aynı yerde odaklanacak. Şu soruya bakalım. Beyaz ışık altında kırmızı görünen bir kitaba sarı ışık altında kırmızı renkli bir gözlükle bakılırsa kitap hangi renkte görünür diye soruyor bize. Beyaz ışık altında kırmızı görünen. Şimdi beyaz ışık altında kırmızı görünüyorsa gerçek rengi kırmızıdır. Yani kırmızı renkli bir kitaptan bahsediyoruz biz. Şimdi sarı ışık altında sarı ışık düşürüyoruz. Şimdi sarı ışık neydi? Kırmızı artı yeşildi. Şimdi ne olacak? Demek ki kırmızı renk sadece yansıyabilecek o zaman. Şimdi hangi gözlükle bakıyoruz? Sarı ışık altında kırmızı renkli bir gözlükle bakıyormuşuz. O zaman kırmızı renkli gözlükten tabii ki kırmızı geçeceği için ne olacak? Göz bunu kırmızı olarak algılayacak arkadaşlar. <clears throat> Buraya geldik bakın. Sarı ve yeşil filtreler arka arkaya konulup beyaz ışık sarı filtreye gönderiliyor. Şimdi sarı filtrede kural neydi? Mor hariç bütün renkleri geçiriyordu ama nasıl geçiriyordu? Kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçiriyordu. Değil mi? Sonra yeşil filtre varmış. Yeşil filtre ana renkli bir filtreydi. Onda kural neydi? Kural şuydu. Kendi rengini güçlü geçirirken kendi renginin bir altını, yani mavi, bir üstünde ne var? Sarı var. Mavi ve sarıyı ne yapacak? Biraz zayıf geçirecek. Şimdi şöyle bir bakalım sizinle. Gözlemci hangi rengi algılar diye soruyor bize. Şimdi baktığım zaman buradan kırmızı güçlü geçecek değil mi? Sonra yeşil güçlü geçecek renkleri yazıyorum buraya. Çünkü yeşil renkli filtre zayıf renkleri geçirecek ama karşı taraf göz göremeyecek. Yeşili geçirecek, bir de kendi rengini, şu arada kendi rengi var. Bir de sarıyı geçirecek değil mi arkadaşlar?
Şimdi yeşil renkli filtreye geldiğimiz zaman sarıyı birazcık geçirir ama zayıf geçirir. Kırmızıyı hiç geçilmez. Kendi rengi güçlüydü zaten hatırlarsanız bunların hepsi başlangıçta güçlü renklerdi. Güçlü bir şekilde geçiyorlardı. Sarı da güçlü bir şekilde sarı filtreden geçer. Ama yeşile geldiğimiz zaman kırmızı hiç geçmez. Sarı zayıf geçer. Ama yeşil gene güçlü bir şekilde, yani iki okla gösterdim. Yeşil gene güçlü bir şekilde geçtiği için göz hangi rengi algılayacak arkadaşlar? Yeşil rengi algılayacak burada. Şimdi ışık rengiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kırmızı ışık ile yeşil ışığın karışımı sarı ışığı verir. Evet, doğrudur bu. Kırmızı, yeşil, mavi renklere ışığın ana renkleri denir. Doğru. Kırmızı ışık ile mavi ışığın karışımı magenta ışığı verir. Bu da doğru. Bir ekran üzerinde kırmızı, mavi, yeşil ışığın birleştiği bölge siyah görünür. Hayır, beyaz görünür. Bu yanlış. Yeşil ışık ile mavi ışığın karışımı çiyanı verir. Bu da doğru. Doğru cevabımız bakın burada ne oldu? Denizli olmuş oldu. Şimdi şuraya bakıyorum. Benim kaynağımda bazı sorular, çünkü boya renkleri yeni girmiştim müfredata bu kaynak yazılırken. Hatalı soru olabilir diye. Yukarıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olan başına Y yazılırsa aşağıdaki sıralamada hangisi elde edilir? Boyanın ana renkleri sarı, kırmızı ve mavidir diyor. Yanlış bu arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey yapacağım. Ben bu soruyu çözmeyeceğim. Çünkü şundan dolayı çözmeyeceğim. Dediğim gibi bu boya renkleri müfredata 2013-2014'ten kalma bir soru. O zaman tam bir karışıklık vardı. Burada şey renklerini soruyor büyük ihtimalle. Sulu boyadaki boya renklerini soruyor. O yüzden atladım size. Farklı bir test açacağım. Bakın şöyle basit bir soru daha çözelim. Mesela şu soru olabilir. Güneş ışığı altında şekildeki kartonun K bölümü kırmızı. Güneş ışığı altında. Y bölümü yeşil, B bölümü beyaz görünüyor. Yani gerçek renkleri buymuş. O anlama geliyor. 8. soruyu çözüyorum şu anda. Bu kartona güneş ışığı altında kırmızı bir gözlükle bakılırsa, güneş ışığı altında kırmızı gözlükle bakacağız. Kırmızı gözlükten kırmızı geçecek. Değil mi? Yeşil geçemeyecek. Yeşil geçemeyecek. Beyaz yüzeye kırmızı yansıyıp kırmızı yansıyacak. Yani burayı da kırmızı gibi görebiliriz aslında. Bu mantığa göre buradan gelen sadece kırmızı renk yansıyacak. O zaman bakın bu bölme kırmızı görünecek. Bu bölme kırmızı görünecek. Bu bölme siyah görünecek. O zaman kırmızı Nerede böyle? Kırmızı, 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 siyah, kırmızı. Evet. Doğru cevabımız bakın Bolu olacak arkadaşlar. Şu soruya bakalım. Şimdi şekildeki çiyan, mavi ve magenta renkli X, Y, Z cisimleri sırasıyla mavi, kırmızı ve sarı renklerle aydınlatılıyor. Hangi cisimler mavi renkte görünür? Şimdi çiyanı hemen ara renklerine ayırıyorum. Kırmızı, yeşil artı mavi. Bakın yeşil artı mavi. Demek ki bu ortak renk mavi olduğu için mavi görünecek. Kırmızı maviden yansımaz, bu siyah. Siyah görünür. Şimdi sarı kırmızı artı yeşil. Bu kırmızı artı mavi. Bakın bu da kırmızı görünecek. Dolayısıyla burada mavi görünen sadece birincisi. Yani ne olacak? Bu X, Y, Z görünmüyor harfler, ben yazayım üzerine. X, Y, Z yani yalnız X olacak. Adana olacak burada arkadaşlar. Bir tane daha filtre sorusu çözelim. Birbirine paralel magenta ve mavi renkli KBL camlarına beyaz ışık düşürülüyor. Buna göre L camının arkasından bakan göz hangi rengi görür diyor. Şimdi magenta bir ara renkli filtre. Kural diyordu ki kendi rengini ve kendi rengini oluşturan renkleri güçlü geçirecek. Şimdi magenta neydi? Kırmızı artı maviydi. Kırmızıyı güçlü geçirecek. Başka maviyi güçlü geçirecek arkadaşlar. Şimdi maviyi güçlü geçirecek ama mavi ana renk kendi rengini güçlü geçirirken kırmızı hiç geçirmeyecek. Göz hangi rengi görecek burada? Mavi rengi görecek arkadaşlar. Evet, bakıyorum bu kadar soru yeter gibi geliyor renkle alakalı. Ondan sonra merceklere geçiyor. Bugün merceklere geçmeyeceğim.